Kuşlarla başım belada. Yine heves ettiriyorlar uzaklara. Takılıp kanatlarına yüklesem yükümü, beni de, beni de alırlar mı aralarına? Gitmeler basıyorum bavullarıma. Deniz çağırıyor mavi gözleriyle uzaklardan. Ah, saç uçlarıma kadar kırgınım. Solgun bir güneş tepemde, sarı, soğuk. Ağustos'u eksik ömrümün bilmem kaçıncı ayındayım. Göç mevsimi yaklaşıyor. Henüz hazır değilken bavullarım. Yağmur temalı şarkılar dinliyorum. Küflü birkaç anı var zulamda ve anlamını yitirmiş hayallerim. Okyanusun ortasında rotasını kaybetmiş bir gemi gibi pusulası kayıp düşlerimin. Nereye gitsem bir şeyler hep eksik. İnsan ne zaman mutlu olur bayım? Eylül yaklaşıyor usuldan. İçimde yine o tarifsiz iç sıkıntısı. Kuşlar geçecek üzerimden, alay eder gibi tutuklu kalışımla. Sonra, sonra birkaç damla düşecek yüzüme, kuru yapraklar arasından.
Korkuyorum işte, yağmurlarla bir olup yağmaktan. Mevsimler satılık mı bayım? Birkaç Ağustos sarsak başa. İnan, inan hiç gücüm yok. Gücüm yok hüzünlü Eylül'e varmaya. Gücüm yok.